Merhaba arkadaşlar. Bugün Passat B altı bir sekiz T S I ile beraberiz. İnceleyeceğimiz araç iki bin on bir model bir sekiz T S I yüz altmış beygir motora sahip ve D S G bir şanzımana sahip arkadaşlar. Exclusive paket. Aracın dışından başlayalım. Aracımızın ön tarafında krom bir panjur görüyoruz. Alt tarafta sis lambalarımız ve mercekli halojen farlarımız. on altı inç jantlarımız var araçta. Exclusive pakete özel bir jant bunlar. Bu kasada on yedi inç jant ben hiç görmedim arkadaşlar. Belki sonraki modellerde vardır ama bu kasada on yedi inç yok diye biliyorum. Sinyallerimiz ayna üzerinde. Yine krom bir çıtamız var. dört metre yetmiş altı santim uzunluğa sahip bu araç. Arkaya geldiğimizde yine, e, led farların ilk halleri. Ledler şuradan görünüyor bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi T S I yazısı çift kırmızı. Bu aracın yüz kırk beygir ve üzeri olduğunu bize gösteriyor. Tabi Passat deyince bagajıyla ünlü bir araç. Bagaj hacmimiz dört yüz seksen beş litre. Bagajın derinliği gayet yeterli. Yükleme eşiği tabi sedan olduğu için yüksek. Yükleme kısmı da biraz dar arkadaşlar. Çok büyük eşyaları buradan sokmak biraz zor olabilir. Şurada on iki volt bir soket var. Sol tarafta ve sağ tarafta bu şekilde bölmeler var. Arka tarafa geldiğimizde ilk gözümüze çarpan şey makam perdeleri. Yine Exclusive pakete özel araçta böyle elle çıkarılıp takılan perdeler mevcut. Bu araç deri döşeme olduğu için kapı döşemeleri de deri arkadaşlar. Böyle gri renkte bir deri döşemesi var ve çok kaliteli, yıllara meydan okuyan kaliteli bir derisi var arkadaşlar. Bu kısım deri kaplı ve hafif yumuşak bir malzemeye sahip. Arkada yine rahatlıkla bir litrelik suyu koyacak göz var. Şurada bir cebimiz var. Yine Exclusive pakete özel. Arka koltuklar ısıtmalı. Şu şekilde beş kademeli bir koltuk ısıtma ayarı var. Şöyle kocaman bir de kol dayamamız var. Burası da kumaş kaplı. Bu kısımda da böyle bir bardaklığımız var. Bastığınızda açılıyor. Bardaklarınızı buraya koyuyorsunuz. İşiniz bitince de kapatıyorsunuz. Gayet şık bir kol dayaması var. Yine arka tarafta şöyle okuma lambalarımız var ve tutamaklarımız. Arka perdemiz de elektrikli olarak açılıp kapanıyor. Passat B altı iki bin beş yılında üretilmeye başlandı ve iki bin on bir yılına kadar üretilmeye devam etti. iki bin on yılında aracın göğsü, yeni göğüs diye tabir ettiğimiz yeni kasaya ait olan bu göğüse geçildi. Yeni göğüsten önceki pakette gördüğünüz gibi eski tip direksiyon ve göğüs vardı. Ön tarafa geçtiğimizde kapıdan başlayalım. Yine krom bir çok şık kapı açma kolumuz, deri kaplı ve yumuşak malzemeye sahip bir kapı içimiz var.
Kilitli düğmelerimiz, ayna ayarlarımız ve cam düğmelerimiz bu şekilde. Kapının üzerinde yine benzin kapağı ve bagaj düğmelerimiz mevcut. Şöyle kocaman bir kapı cebimiz de var. Ayrıca bu araçta yine ekskluzif pakete özel şemsiyemiz var. Tıpkı Superb'lerde olduğu gibi bu aracın da böyle bir şemsiye yeri mevcut. Ön koltuklar yarı elektrikli arkadaşlar. Yani bel kısmı ve bel boşluğu ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Fakat ileri geri ayarını buradan yapıyorsunuz. Elektromekanik park freni düğmemiz burada. Farlarımız otomatik, far yükseklik ayarımız, kadran ışığımız, hız sabitleyici düğmemiz direksiyonun altında, Audi'lerdeki gibi aynı. Direksiyon üzerinde multimedya düğmelerimiz ve yol bilgi ekranını değiştiren düğmeler burada. Anahtarı bu şekilde. Şurada Volkswagen amblemi var normalde. Kapı açma, kapatma ve bagaj düğmesi mevcut. Anahtarı yerine takıp önce yarım sonra tam ittirdiğinizde araç çalışıyor. Tabii eski bir model olduğu için bu araçlarda C D çalar var. Otomatik dijital bir klimaya sahip araç ve koltuk ısıtma özelliği var demiştik hem önde hem arkada. Şu şekilde üç kademeli koltuk ısıtmamız ve çift bölgeli dijital klimamız mevcut. İster böyle ister dual deyip sol tarafı farklı yapabiliyorsunuz. Yani bu araçlar ilk çıktığında gerçekten bu görüntü çok kaliteli ve muazzam geliyordu bize. yedi ileri yağlı kavrama dediğimiz bir D S G'si var. Vitesin yanında da işte lastik basınç düğmesi, arka makam perdesini kapatıp açan düğme, auto hold, E S P ve park sensörü düğmelerimiz var. Otomatik kararmayan bir ayna yapmışlar arkadaşlar. Gerçekten ilginç. Şurada gözlük koyma yerimiz, güneşliklerimiz ve aydınlatması. Vitesin altında bardak koyma yerlerimiz ve şöyle bir göz var. Yine büyük bir kol dayamamız var şurada. Derinliği gayet yeterli. Şu kısımda A U X girişimiz var. Kol dayamanın ileri geri yükseklik ayarı varmış da ileri geri ayarı yokmuş arkadaşlar. Aracın içi oldukça ferah. Passatlar bildiğimiz gibi arkadaşlar. Bu kasa da gerçekten Passat'ı Passat yapan kasadır yani. Biraz da sürüşünden bahsedelim arkadaşlar. bir sekiz T S I'ların motor sesi bir dörtlere göre böyle daha güçlü geliyor arkadaşlar. Yani Audi'leri andıran bir motor sesi var. Zaten muhtemelen Audi de aynı motoru kullanıyordur. Ama bu motorun üst devirlerdeki akustiği bir dört T S I'ye göre daha güzel.
Passat B altı gayet yumuşak süspansiyonlara sahip bir araç arkadaşlar. bir sekiz T S I motor, yüz altmış beygir güç, iki yüz elli Newton metre tork üretiyor. yedi ileri D S G şanzımanla birleştiğinde gayet hızlı bir araç ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yakıt tüketimi şehir içinde gördüğünüz gibi sekiz sekiz buçuk arası gezmek mümkün. Şehir dışında bu yakıt tüketimi beş buçuğa kadar indirilebiliyor arkadaşlar sabit hızlarda gittiğinizde. Ama şehir içinde dur kalk yaptıkça tabii ki artıyor. Yol bilgisayarında ortalama yakıt tüketimi, maksimum menzil, hız ortalaması ve hızınızı dijital gösteren bir kadran, yağ sıcaklığı, seyahat zamanı, anlık yakıt tüketimi gibi verileri görebiliyorsunuz. Özellikle uzun yolda Passat'ın konforu çok güzel arkadaşlar. yedi ileri D S G'nin sayesinde motor çok üst devirlere ulaşmadan yüksek bir performansla sizi hem düz yolda hem yokuşta rahatça götürebiliyor. bir sekiz T S I'ın, e, gücünden bahsedecek olursak bir dört A C T motorlara benzer bir performansa sahip bu araç. Fakat hacmin büyük olması sebebiyle alt devirleri biraz daha canlı oluyor. bir dört T S I A C T'yi de kullanmış biri olarak hani size bu farkları söyleyebilirim rahat rahat. iki bin devir ila bin beş yüz devir arasında araç vites değiştiriyor. Düz yoldayken bu şekilde gayet güzel süzülüyor. Yokuşa geldiğinizde iki bin beş yüz devire kadar çeviriyor. Aracın yaşı ve kilometresi itibariyle tabii ki içinde trim sesleri var. Ama düzgün yollarda araç gayet iyi hissettiriyor. Ses yalıtımı konusunda hala öyle ciddi eksikleri yok. Günümüzdeki C segmentlerden bile iyi bir yalıtıma sahip. Bakımları düzenli yapılan bir araç uzun kilometreler size sorun yaşatmadan hizmet ediyor arkadaşlar. Bu araç iki yüz yetmiş beş binde ve hala, e, günlük kullanılabilen, uzun yola da güvenip gidilebilen bir araç. Dediğim gibi tamamen bakımla alakalı bir durum. Aracınız Japon arabası da olsa, Alman arabası da olsa bakımları zamanında yapıldığı takdirde kolay kolay yolda kalmazsınız arkadaşlar. Bu araçların parçaları biraz pahalı olduğu için insanlar çekiniyor fakat şöyle bir durum var. Bu araçlara aldığınız malzemeler çok uzun yıllar dayanıyor arkadaşlar. Yani bu aracın orijinal diskleri, orijinal balataları çok uzun kilometreler sizi götürebiliyor.